Bütçe konuşmaları başladı. Yani gün boyunca biz de canlı yayınlarla verdik o konuşmaları. Mesela işte on dokuz sularında C H P Genel Başkanı Özgür Özel de keza kürsüye çıktı ve orada bütçe görüşmelerine dair konuşmasını gerçekleştirdi. Erdoğan'ı, politikaları eleştirdi. Yalnız orada özellikle şu demece dikkat çekti. Hemen okumak isterim o kısmı. Diyor ki biz Sevr'i yırtıp atıp Lozan'ı imzalayanların yoluyuz. Diğerleri Sevr'i imzalayan yoldur. Biri altıncı filo gelince ona karşı direnen solcu öğrencilerin karşısında dikilenlerin yoludur. Bizim yolumuzsa altıncı filoyu denize dökenlerin yoludur. Bizim yolumuz meşruiyetler ilan eder, meclisler kurar. Diğer yol on yedi Nisan referandumuyla anayasayı askıya alan yoldu diyor. Farkındaysanız esprili bir yaklaşım yaptık. Aslında bunun bir diğer yanı da gerçeklik payı olması elbette. Çünkü Özgür Özel'den bir nostaljik üslup görmüş gibiyiz sanki.